Ordugah'a hoş geldiniz. Bugün sizler için çok merak edilen bir konuyu masaya yatırdık. Sözleşmeli er nasıl olunur sorusunun cevabını aradık. Her Türk asker doğar sözü birçoğumuzun halen kulaklarında. Her yıl on binlerce kişi vatani hizmetini mesleğe dönüştürüp sözleşmeli er olmanın hayalini kuruyor. Peki kimler nasıl sözleşmeli er olabilir? Videomuza direkt dalmadan gelin kısaca sözleşmeli er nedir bunu bilmeyenler için açıklayalım. Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından ihtiyaçlar doğrultusunda sözleşme kapsamında belirli bir ücret karşılığında istihdam edilen rütbesiz erlere sözleşmeli er denir.
Ben Türk komandosuyum. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı çelik pençemle ezerim. Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Sözleşmeli erin yaptığı işler bağlı bulunduğu sınıfa ve birliğe göre değişir. Örnek olarak piyade sınıfı sözleşmeli er operasyonlara katılabilirken, tank sınıfı sözleşmeli er sınır ötesinde görev alabilir. Sözleşmeli erin yaptığı işler bağlı bulunduğu sınıfa ve birliğe göre şekillendiği için tek bir tanım yapılması mümkün değildir. Özetle herhangi bir askeri okul mezunu olmadan orduda yer almak ve bunu meslek haline dönüştürmek isteyenlerin ilk adımı sözleşmeli erlik diyebiliriz. Gelelim kimler sözleşmeli personel olabiliyor sorusunun cevabına. İlk olarak kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve erkek olmanız gerekiyor. Bu da yetmiyor. En az sekiz yıllık ilköğretim veya dengi bir okuldan mezun olup diplomasına sahipseniz sözleşmeli er olma hakkınız bulunuyor. Gelelim kaç yaşındakiler başvurabilir mevzusuna. Başvuracağınız sene içerisinde yirmi beş yaşına girme ihtimali bulunmayan adaylar uygun. yirmi beş yaşından gün alacak olanlarsa uygun kabul edilmiyor. Yani kısacası yirmi beş yaşından büyük olmamanız gerekiyor. Bir önemli detaysa daha önce T S K ve bağlı kurumlardan ilişiği kesilmiş ya da atılmamış olmak. Buna askeri okullar ve benzer kurumlar dahil. Ve tabii ki temiz bir adli sicil. Cezası ertelenmiş, seçenek yaptırımlardan birisine çevrilmiş, genel veya özel af kapsamına girmiş veya hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilmiş olsa dahi belirtilen suçlardan birinden mahkum olmamak, bir suçtan taksirli suçlar hariç bir veya daha fazla hapis cezası almamak gerekiyor. Eğer siciliniz temiz değilse sözleşmeyi unutun. Bir diğer önemli madde ise güvenlik soruşturmasından geçmek. Peki nedir bu güvenlik soruşturması? Siz ve aile üyeleriniz hakkında yapılan bu soruşturma, devlete tehdit oluşturma potansiyeli olan yapılarla bağlantılarınızı araştırır. Özetlemek gerekirse, ailenizde terör ve bunun gibi bir ceza almış olan biri bulunuyorsa soruşturmayı geçmeniz mümkün değil.
Kimlerin başvuru için uygun olduğunu sıraladık. Peki başvuru ve sonrası? Sabırlı olun. Esas olay burada başlıyor. Milli Savunma Bakanlığı belirli dönemlerde başvurular açıyor ve bunları duyuruyor. Bu tarihler değişkenlik gösterse bile bakanlığın internet sitesi ve gazeteler aracılığıyla duyuru yapılıyor. Bu duyurulardan sonra personel temin sayfasından başvurular açılıyor. Peki başvuru yaptınız. Sizleri neler bekliyor? İlk olarak askeri bir hastanede sağlık kontrolünden geçiriliyorsunuz ve size uygunluk raporu veriliyor. Kronik rahatsızlığı olan ya da geçmişte büyük operasyon geçirmişler, görme ya da duyma kaybı gibi klasik sağlık sorunları olanlar rapor alamıyor ve elverişli sayılmıyor. Peki boy, kilo. Burası önemli. Sözleşmeli er başvuruları için askeri okullara benzer bir boy yönetmeliği var. bir altmış dört ve üzeri bir boya sahip olmalısınız. Aksi takdirde başvuru yapamıyorsunuz. Üst sınırsa teknik olarak iki metre on santim. Bir sınırlama da kilo ile ilgili söz konusu. Şişman olmamalısınız. Eğer kilonuz belirli bir indeksin üzerinde ya da altındaysa başvurunuz kabul edilmiyor. Boy kilo endeksine askeri sitelerden ulaşabilirsiniz. Ama örnek vermek gerekirse bir metre seksen santim boyundaki bir er en az altmış iki, en fazla seksen dört kilo olmalı. Başvurusu kabul edilen fiziksel taramaları geçen adaylar sınav ve mülakata alınıyor. Fiziki yeterlilik testi, koşu, şınav ve mekik çekme gibi temel kondisyon hareketlerinden oluşuyor. Mülakattaysa genel bilgi ve kültür, askerlik bilgisi ve motivasyon gibi konularda değerlendirme yapılıyor. Sınav ve mülakatları geçen adaylar ön sözleşme yaptıktan sonra kısa bir eğitim sonrası Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde yer almak üzere en az üç, en fazla dört yıl olmak üzere sözleşme yapma hakkı kazanıyor. yedi yılı dolduran sözleşmeli erler yirmi dokuz yaşını aşmamışlarsa orduda kalarak kadrolu uzman olma ya da belirli bazı kamu kurumlarına geçme hakkına sahip olurlar. Bu tarz videoları beğeniyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.